Bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Ya oğlum.
Çok sevgilim diyecek birine benzemiyorsunuz.
Bu ne oğlum, ben bunu tanımıyorum. Kim bu? Spoiler yemem değil mi?
Yaşarken diyemediğim içindir belki.
Aga.
Ne dinliyorsun sen?
Oy, Polat Reis.
Sen mafya babası değilsin.
Ben mafya babasıyım.
Bak Aslan Bey. Ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
Buraya kadarmış Akif. Her şey bitti.
Ben bitti demeden bitmez.
Çünkü bu haksızlık.
Kime haksızlık?
İkimize de.
Neden?
Elif, sen Ali'yi unutmuş olabilirsin. Ama ben eminim ki Ali karşına çıktığı anda hayatın yine eskisi gibi olmayacak.
Bundan sana ne Polat?
Beni mi Ali'yi mi sevdiğini?
Ali'yi de sevdim. Seni de seviyorum Polat.
Bile bile yandı yüreğim.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
<laughs> Ya bu ne oğlum?
Usta bana da Elif de.
Abilere selam, tartışmaya devam.
Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses müslüm.
Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz. Ha? Hadi eyvallah.
Herkesin canı yanar.
Yansın.
Keşke hiç yapmasaydık deriz.
Bile bile yandı
Yüreğim.
Hiçbir zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi.
Senle bizim aramızdaki fark kardeş, sen adamlarına öldürmeyi öğretirsin, ben ölmeyi.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Erkeklik adamlarına güvenip onu bunu tehdit etmekle olmaz. Penis
Aa, bu dizinin adı, bu filmin adı neydi lan?
Erkeklik adamlarına güvenip onu bunu tehdit etmekle olmaz. Penis boyuyla hiç olmaz. Olsa bile kendini Murat'la mukayese etme. Ondan çok geridesin.
Bilemem kardeş.
Kendini Murat'la mukayese etme. Ondan çok geridesin.
Bilemem kardeş.
Saldır. Allah Allah.
Bunu kim kırdı? Yap bakalım hadi yap.
Yaparım.
Tamirci.
Yaparım.
Efendim?
Yaparım.
Avcı. Emrin usta.
Tamam. Yaparım.
Çiftçi.
Tamam. Yaparım.
Saldır. Allah Allah.
Emrin
saldır.
Doğru. Yaparım.
Bu ne? Oğlum ne güzel kanalmış lan bu.
Let's move out. That's the way we do it.
Can Polat.
Let's move out.
Ama bunda biraz bakayım mı?
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak.
Ne varmış video? Güzelmiş ya. En popülerlere bakalım. Bunu izledik mi biz?
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp
Ben bu videoyu izledik diye hatırlıyorum ya. Ne o paşa?
Kaybettim anamı Kaybettim anamı babamı.
Buyurun dinliyorum ama
Azife anne ile Ömer baba büyüttü beni.
Sizin başka çocuğunuz var mı? Sizin başka çocuğunuz var mı?
Yok. Var.
Beyefendi.
Dur sana bir sağırın hikayesini anlatayım.
Buyurun devam.
Vay vay. Zugok Bright 340 kişiyle bizi hostlamış. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. The Notorious Memo 265 bit atmış. Eyvallah kardeşim. Rest Tax Prime'la abone olmuş. Hoş geldin de benim yine alertlerim niye gözükmüyor kardeş? Allah Allah. Yine benim donate alertlerim gitti ya.
Devam edin.
Niye öyle oldu ki?
Anlamadım.
Devam edin.
Gözün gördüğü gönlü aldatır.
Sizin biraz aile yapınız farklı bizden.
Eski usul bir iş olacak ama.
Bu ne abi? Bu güzel değilmiş bak. Bunu beğenmedim. Bunu izleyeceğim.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, döküp kırmak değil.
Abi ne vuruyor, saçmalama. Allah'ım ateş ederiz ha. Bizde silah var. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Neyi vuruyorsun, saçmalama. <laughs> Bu ne?
Bütün İstanbul sizi konuşuyor. Kimsiniz siz?
Ay.
Beni tanıyan tanır kardeş. Ben Ramiz Karaeski.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte onlar. Sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
<laughs> Ben kaldım kardeş.
Ben kaldım.
Ben kaldım.
Arkadaş.
Oy.
Jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Asıl mesele insanın ne zaman masumdan <laughs> canavara geçtiği değil, ne olursa geçtiğidir.
Fırtınada ağaçlar
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin?
Kardeş.
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam, çıksın durdursun.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
De onlara, tamam mı?
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçeride.
Yarrak. <laughs> Bu neydi o edit ya? O editi bana bir bulun ya. Neredeydi o? Neredeydi o? <laughs> Okan da vardı o ya. Okan şunu bir atın ya. <laughs> Ay dur.
Senin için
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Aga be, bu sahnede.
Gel ya.
Birimizden değil, hepimizden. Burayı göstermesi biraz sıkıntılı.
Böyle mi oluyor?
Ya nefret edeceksin ya seveceksin ya. İkisini birden yapmaya kalkarsan orta yerden çatlarsın. İkiye bölünürsün.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu,
Mi bir bakışıyla yapar. Mi dal kavukça sözlerle.
kimi dal kavukça sözlerle.
Reis ya.
Korkaklar.
Bu sahneyi gösteremem. Bu sahne çok kötü ya. Kısaca işte.
Var mı lüfer?
Bu arada buna bir tek ben gülüyor olabilirim ama hep açıyorum yani. Kimse gülmüyor ama bir tek ben gülüyorum.
Norveç ha? 20 senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya.
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım söz.